Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Bugün açılsa
Tekrar Rafadan Tayfa oynuyoruz.
<laughs> Rafadan Tayfa oynuyoruz ama açılmıyor.
Ama bu çok komik.
Çok komik. Bak açıldı.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı.
Dur müzik, önce müzik, önce müzik. Rafadan Tayfa, Rafadan. Aa şarjı bitiyor. Dikkat etmemiz lazım. Tamam. Ama nasıl oynayacağımızı bilmiyoruz. Yepyeni bir oyun. TRT Çocuk da yeni çıkarttı bu oyunu.
7.
Ne yedisi ya? Birdeyiz. Ne yapıyoruz? Ne hiç bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Aa topu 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 topu. Aa bu şey gibi, Plants vs. Zombies gibi. Çabuk çabuk Mehdi. Buna. Çünkü bunu ateşlememiz lazım. Yakala yakala yakala. Tamam şimdi bak bunu buraya koyalım. Ateşlesin bak. Görüyor musun? Ateşliyor. Bak bak bak. Eğer Plants vs. Zombies biliyorsanız bak bunu buraya koy Mehdi. Buraya koy, buraya koy. Bak böyle koy. Bunları ateşlesin. Ya Mehdi bu sana göre bir oyun mu değil mi bilmiyorum. Ama bir tane almamız lazım buraya. Yakala beni, yakala beni, yakala beni. Pı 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 pı.
Ha?
Ne oldu? Bak yukarı bak bak bak.
Oyundan mesaj geliyormuş.
Oyundan mesaj mı geliyormuş?
Evet.
Ama mesaj yok. Bak bak her yere, her yere.
Bak.
Ne diyor? Mola diyor. Mola vermemiz lazım ara sıra. Sen bu oyunu beğendin mi?
Bak şimdi. Bak.
Aa ne diyor? Talking Tom. Talking Tom oynayacağız. Talking Tom oynayalım. Hadi aç. Aç bakalım.
Açtım.
Aç bakalım. Talking Tom oynayacağız. <laughs> Rafadan Tayfa ben pek beğenmedim.
<laughs>
Sen beğendin mi?
Ben de beğenmedim.
Şimdi ben de beğenmedim. Şimdi Mehdi çok uğraştı, çok uğraştı ve Talking Tom Gold Run çözdü. Ya sesini kısalım. Bayağı açık.
Sesi çok açıktı.
Evet.
Arkadaşlar beni duyabiliyordu.
Evet duyamıyordu.
Duyabiliyordu ama.
Evet, çok az duyabiliyordu. Görüyor musunuz nasıl oynuyor?
Prova yaptı. Öyle değil mi? Uğraştın, uğraştın. And then when you train hard, you will be the best. Öyle değil mi? Mehdi. Konsantrasyon. Woo!
<laughs>
<laughs>
Bıktım. Girdi ya.
So. <laughs> Evet girdi.
Girdi değil mi?
Holy crap yes. Aa.
Olmadı. Aa,
Aa. Aa.
olsun.
Hırsız oradaydı, gördünüz mü arkadaşlar?
Ama görmediler değil mi? O araba bu yumuşak araba aldı, biliyor musun?
Görmediler. Öyle mi?
Evet, yumuşak araba.
Oo.
Görüyor musun nasıl oynuyor?
Evet görüyorum. Gerçekten Mehdi çok güzel oynuyor artık. Eğer nasıl oynadığını beğeniyorsanız lütfen like butonuna basın. Like butonuna basın hadi.
Like butonuna basın.
Like butonuna basın. Basmayanlara söylüyorum.
Hadi basın.
Basın. Tık tık.
Bastılar.
Evet aferin. Sen de bak. Wow.
Böylece basmak için kayıyor değil mi?
Evet aşağı basar böyle zıt yaptığımız zaman aşağı kayıyor böyle. Araba geliyor. Holy crap.
Yıldızlar geldi.
Aa!
Gördün mü?
Gördüm. Yıldızların altında. Aa, aa bak <laughs> kılıca çarptı.
<laughs>
<laughs>
Araba geliyor ve yakına çarptı.
Evet. Ay keşke Rafadan Tayfa'da başlamasaydık ya. Çok saçma bir oyundu. Plants vs.
Evet.
Zombies güzel oyun.
Çok saçma bir oyun.
Aa! Neresi çarpacaktım?
Aa, çarpmadım ama.
Plants vs. Zombies güzel bir oyun.
Ama yıldızlar geldi.
Ama eski bir oyun.
Yıldızlar değil mi?
Evet. Ben o oyunu 2008'de ilk oynamıştım. Çok iyi hatırlıyorum.
Dün oynamıştık bu oyunu. Dün oynamıştık bu oyunu değil mi?
2008 yani resmen evet 9 sene önce.
Evet.
Yani kusura bakma TRT Çocuk, beni çok üzdünüz.
Telefon ses yapmıştı biliyor musun?
Evet.
Ama tutucu yaptı.
Evet. Aa, çarptı.
Aa.
İnan ki ben bu kadar oynayamam.
Bak şimdi. Şimdi ben oyun oynarken telefondan mesaj gelmişti.
Evet doğru.
Doğru.
Evet. Kimden mesaj gelmişti? Talking Tom'dan gelmişti. Bu oyundan gelmişti.
Evet, bu oyundan gelmiş.
Ve diyor ki Rafadan Tayfa'yı boş ver. Saçma bir oyun.
Evet, saçma bir oyun.
Talking Tom oyna.
Bunu tam oyna diyor.
Evet, Tom oyna diyor. Harbiden güzel oynuyor lan.
Tam da değil mi?
Karatta.
<laughs> Aa, koşuyorum.
Aa! Mehdi, sana kısa zamanda güzel diller öğreteceğim, biliyor musun?
Biliyorum.
İngilizce öğreteceğim. Sonra Hollandaca öğreteceğim. Flemenkçe yani.
Oley, oley.
Sonra Fransızca öğreteceğim. Sonra Almanca öğreteceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ama arkadaşlar isterse.
Yine kaçıyorum.
Aa, alman lazım, altınları alman lazım. Ha, ha, ha.
Bunlar altın.
Eğer bunu oynayabiliyorsun, Spider-Man oyunu var aynen böyle, biliyor musun? Onu da oynayalım istersen.
Evet. Oynayalım mı?
Sever misin onu? Aa!
<laughs>
<laughs> Çarptım. <laughs>
Ya ya. Değil mi?
Evet.
Aa, satın almamız lazım.
Ne? Ay sen bayağı oynamışsın lan.
Bak, bunu satın aldım.
Çak. Havuzu doldurmuş bu arada. Farkındaysanız.
Dışı çok açık durdun değil mi?
Evet, çok açıktı, şimdi kıstık ama.
Evet. Zıpladım. Gördün mü? Bak araba.
Evet, araba.
Kırmızı ama değil mi?
Evet, kırmızı.
Kırmızı bir araba.
Şimdi neyi merak ediyorum biliyor musun? Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Benim sıram ne zaman? <laughs> Ben ne zaman oynayabileceğim?
Oynayabilirsin.
Gerçi ben senin kadar oynayamam ben.
<laughs>
<laughs> Gerçi ben senin kadar oynayamam ben.
Oynayamaz.
Deneyebilir miyim?
Deneyemez. Sen deneyemiyorsun ki. Sen yapamıyorsun.
Deneyemem. Access denied.
Oynayabiliyorum ama biliyor musun?
Evet.
Bak.
Ama bu benim telefonum farkındaysan.
Evet.
<laughs>
Dün ben bir telefonu kırmıştım. Değil mi?
Sen ne telefon kırıyorsun lan?
Beyaz.
Sen benim eskiden bir beyaz telefonum vardı. Onu Mehdi kırdı.
Evet. Evet. Sonra sen yenisini aldın. Bunu aldın.
Evet, bunu aldım. Kırmadı aslında.
Bu yenisi telefon biliyor musun?
Evet, evet. Pa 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 pa.
<laughs>
Rafadan Tayfa gerçekten çok saçma oyundu değil mi?
Evet.
Bir de oynamayalım o oyunu. Ah, uçuyor!
Bak paraşütle iniyor sonra. Aa! Nerede çarpacaktın? Ama baba seni kurtardı. High score! We reached the high score! Yani en yüksek puanı aldık. Tünele giriyoruz. Tünele giriyoruz. Aa, hırsız gel buraya. Ana, ana. Aa.
Bu ne ya Turan?
Tren mi?
Evet.
Trenlere geçtik. Son kez daha oynayalım, sonra videoyu kapatalım, tamam mı?
Hayır, sanki oynayamıyoruz ki.
<laughs> Oynamaya devam etmek istiyor musun?
Çok oynadım da.
Tamam, çok oynayalım ama video çok uzun sürecek. Yani bitirmemiz lazım birazdan. Arkadaşlar beğeniyor musunuz bu videoyu? Eğer beğeniyorsanız like yapın. Yapmayanlara söylüyorum. Like, like, like tıklasınlar, söyle. Like butonuna tıklayın de. <laughs> Tıklayın. Eğer sen bunu oynayabiliyorsun o zaman jet ski'yi de yapabiliyorsun çok kolay. Onu başka gün deneyelim, tamam mı? Pazartesi deneyelim onu.
Dur, önce bir şey yapayım.
Niye?
Sonra nomşize basayım.
No shit'e bas.
Sonra Angela seçeceğim. Tamam mı?
Tamam. Aa, bir dakika, biz daha şeyleri yapabiliyoruz.
Burada bir Angela var.
Angela var, doğru. Ama bak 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 bak. Bunları yükseltebiliriz. Kaç puanımız var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. You have zero diyor. Sıfır var. Ha. Bak bunlar hepsi, bir dakika bak, bunlar hepsi upgrades. Magnet duration. Hani manyetik var ya.
Bu yıldızları var, alıyor.
Evet, sen bir tane almışsın ama daha çok şey var. Şimdi Mehdi, bu videoyu burada bitirelim çünkü çok uzun.
Evet.
Biraz oynayacağım. <laughs> Oynamak istiyorum. Birazdan devam oynayacağız, tamam mı? Dur dur ama videoyu bitirelim önce. Şimdi Mehdi oynarken arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Bazı arkadaşlar abone olmak için ne yapmaları lazım? Holy crap. Concentrated. Burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler.
Bak bu satılıyor.
Ve burada da başka bir videoları var. Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay de. Hadi bay bay de. Hadi lütfen bay bay de. Hadi bay bay de. Hadi bay bay de.
Nasıl açıyorsun?
Mesajlı mı diyorum?